AK Parti Kütahya Milletvekili Mehmet Demir'den boşa karını kardeşim açıklaması. Aşiyan Ajans Ahmet Yılmaz'ın sivil toplum kuruluşları ile birlikte organize ettiği toplantıda yaptığı konuşmada AK Parti Kütahya Milletvekili Mehmet Demir, Kütahya'dan birisi Manisa'ya gitmek istiyorum. Ne zaman girdin işe? dokuz ay önce. Niye gidiyorsun? Eş durumundan dolayı. Kendisinden tayin istediğini, tayin isteyen kişiye dedim ki yaklaşık dört yıllık çalışma sözleşmesinin olduğunu, çalışmak zorunda olduğunu bilmiyor muydun dedim. Biliyordum ama ben evlendim dedi. Ben de eşini getir buraya dedim. Eşim gelmek istemiyor deyince ben de kendisine boşan o zaman, yapacak bir şey yok o zaman, karını boşa kardeşim dedim dedi. Sonra da tayin işini yapmadım diye hakkında eleştiride bulunulduğunu ifade eden AK Parti Kütahya Milletvekili Mehmet Demir ayrıca şunları söyledi.
Adam işe başlamış, üç ay olmuş. üç ay önce üç artı bir yıllık sözleşme imzalamış. Mehmet Vekil benim tayinimi yapmıyor diye benim hakkımda eleştiride bulunuyor. Ya sözleşme imzalamışsın, dört yıllık ben burada çalışacağım diye. E niye imzaladın? Kütahya'dan birisi diyor ki ben diyor Manisa'ya gitmek istiyorum. Ne zaman girdin işe? dokuz ay önce. Niye gidiyorsun? E ben diyor orada eş durumundan gitmek zorundayım. Normal hiçbir siyasi bunu söylemez. Dedim ki sen dokuz ay önce buraya girerken bu attığın imzayla dört yıl burada çalışmak zorunda olduğunu biliyor muydun dedim. Biliyordum dedim. Ama ben evlendim dedim. Tamam eşini getirelim. Eşin buraya gelmek istemiyor. Boşan o zaman dedim.
Şey çok güzel dedi. Helal olsun.
Ya seni gelecek diye biz buraya bu kadroyu açmışız. Sen gelmişsin, oturmuşsun. Keşke gelmeseydin. Kütahyalı biri gelseydi otursaydı adam en azından bir yere gitmeyecekti. Ya geldin oturdun, oturacaksın dört sene. Ondan sonra Mehmet Demir eleştiriyor. Benim işimi görmedi. Mehmet Demir hakikaten kötü bir vekil. Hiç kimsenin işini görmüyor. Vallahi Allah'tan reva değil. Sen girmeseydin belki bir Kütahyalı girecekti, bu memlekette oturacaktı. Ondan sonra Tavşanlı birisi Altıntaş'ta çalışıyor. Benim niye Tavşanlı'ya giriyor? Girme, bırak Altıntaşlı birisi, birisi girseydi veya Altıntaş'ta yaşayacak olan birisi gitseydi keşke oraya. E sen gittiysen de yaşayacaksın arkadaş, yapma. Sen tam düzeni öğreniyorsun. Akşamdan sabaha selametle deyip burada bu tarafa geleceğim diye uğraşıyorsun. Herkes masa başı iş arıyor. Bugün Altıntaş'ta gezerken o buğdayların istiflendiği, e, stoklandığı yerlerdeki çalışan elemanları gördüğünüz zaman ibret için lütfen bir gidin bakın. Oradakiler de insan. Onlar da çalışıyor. Evine ekmek parası götüreceğiz diye uğraşıyorlar. Ondan sonra klimalı masa başında oturan adam benim maaşım niye ötekinden beş bin lira aşağı, üç bin lira yukarı bunun tartışmasını yapıyor. Adamın çalıştığı işe baktığınız zaman vallahi yarısı, yarı maaşını versen ben burada oturmaya devam ederim der. Ama bunları görmemiz gerekiyor. Bunları da konuşmamız gerekiyor. Bugüne kadar siyasi olarak herkes bir şeylerden çekinmiş, amanın bak beni kötü bilmesinler falan modunda. Herkes hak ettiğini yaşayacak. Hak ettiğini yaşayabilmesi için önce bir şeyler hak etmesi.